Hepinize merhabalar. Bugün metin tabanlı bir oyun yaptım. Onu göstereceğim size. İlk tarafı böyle, bu şekilde. Hikayeyi okuyabilirsiniz İsterseniz. Karanlık yol dersek burayı yine okuyabilirsiniz. Burada bir sandık çıkıyor bize. Onu bulup hayatımıza devam ediyoruz. Aynı yere dönüyoruz yine. Güneş yolu seçiyorum ben, sağdaki yolu. Burayı yine okuyabilirsiniz. Birazcık uzun, minik bir uzunluk var. Alevli kılıç seçeneğini seçiyorum. Burası kısa, okuyabilirsiniz. Biz ilk kaçalım. Ölüm ekranı. Aynı yere girdim. Bu sefer saldırı seçeneğine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi. Baştan başta oyunu bitirdik. Birinci son. Bu sefer Misty ittifak kuruyorum. Evet, kabul edilebilir. Yani minik bir uzunluk var burada ama birazcık yazı fazlaydı. Sığdırmak için fontu küçülttüm. Bunu okuyabilirsiniz. Ben okumayacağım. Bu da ikinci sonumuz. Oyun bu şekilde. İlginiz için teşekkürler. Vaktiniz için teşekkürler. İyi günler.